Buongiorno a tutti. Yumurta boyama törenimize hoş geldiniz. Bugün doksan yumurta boyayacağız. Kırmızı, sarı, mavi, yeşil renkleriyle. Çünkü bu bir anneanne. Her sene yapıyoruz. Paskalya için.
Şimdi bugün yumurtalarımızı boyayacağız. Kırmızı boyayı soğuk suda eritiyoruz. Sonra içine sıcak su dökeceğiz şimdi. Yumurtalarımızı haşladık. İçine şimdi sıcak suyu koyacağız. Görüyor musun yumurtalarımızı? Haşladık. Dökeceğiz.
Ha, yumurtanın suyu mantıklı.
Yumurtanın suyunu koyuyorum. Kaynar suyunu. Şimdi yumurtaları alıp koyacağız içine.
Aa, burada bir tane yazılı yumurta var.
O şey, pişip pişmediğini kontrol etmek için alet. İlk postada bunu yapıyoruz ama sonrakinde yapamıyoruz. Çünkü zaten alet sıcak olmuş oluyor. Böyle boyayacağız.
Aa, boyandı.
Üstlerini örtüyoruz. Boyanacak bunlar da. Böyle böyle boyayacağız.
Niye yapıyoruz anne bunu?
Bayrama hazırlık. Yumurta ebedi işaretidir. Başı sonu yoktur. Tamam, çekme artık.
<laughs> Çok tatlı.
Evet, bir posta yaptıktan sonra
Kırmızı yumurtalarımızı almaya başladık. Ne yapıyorsun sen?
Bravo.
Yumurtalarımızı kuruluyoruz. Sonra pamukla yağlayacağız. Sonra da yağladığımız yumurtaları kurulayacağız.
içinde boyanın biraz bekletiyorsun, çeviriyorsun kaşıkla, sonra oluyor. Sonra bezle siliyorsun, sonra bir kenara koyuyorsun. Şimdi burada yağımız var. Pamukla yağlayacağız. Sonra onu bir posta yağdan sonra tekrar bezle sileceğiz. Ayçiçek yağıyla yağlansın, cilalansın, güzel gözüksün diye.
Pırıl pırıl.
Biz normalde kaç renk yapıyoruz? Yeşil, sarı, mavi.
Mavi.
Bazen renkli kafamıza göre hepsini karıştırıp değişik eflatunlar, morlar,
Evet. Griler.
aynen griler. Zaten ana renkler kırmızıyla sarı.
Mavi ile kırmızıyı fazla koyarsan morumsu, morumsu çıkıyor işte.
Aynen. Maviyle sarı yapıyoruz ki yeşil olsun. Sarıyla kırmızı yapıyoruz, turuncumsu bir şey oluyor.
Evet.
Yani renkleri illa hepsinden almana gerek yok. Kendin de sonra bu kırmızı boyayı saklayıp yapabilirsin.
Kavanoza saklayacağız. Tekrar boyamak istediğimizde bu sene bir ay içinde boyayabiliyoruz yumurtalarımızı. Isıtıp boyayabiliyoruz.
Ama biz hiç öyle yapmıyoruz.
Bazen ısıtıp boyuyoruz. Siz görmüyorsunuz.
Biz genelde
Okulda olduğunuz için <laughs> tek başıma yapıyordum.
evet, <laughs> evet. Biz yüz yirmi yumurta yapıyoruz.
Komşularımıza, arkadaşlarımıza dağıtıyorduk ama bu sene sadece komşularımıza dağıtacağız.
Kendimize, konu komşuya.
Çünkü arkadaşlarımıza sadece telefonla tebrik edeceğiz. Çıkartma varsa çıkartma da yapıştırabilirsiniz üstüne.
İkinci rengimiz olan maviye geçiyoruz.
Sen aç, ben çekeyim seni.
Ben seni çekeyim.
Hayır, ben sen çek.
Hayır, tut tut. Hayır bak, kalan kırmızı boyayı böyle kavanoza koyduk çünkü bu bize lazım olacak.
Böyle boşalttık.
Mantıklı. İçinde kalan boyaları da alalım.
Ay sıçrattık. Bunu iyice eritelim ki pütür pütür olmasın.
Peki sonra mesela tencereyi yıkarken rahat çıkıyor mu boya?
Çıkıyor, çelikten çıkıyor. Sabunlu suyla yıkıyorsun, çıkıyor. Kumaşlardan zor çıkar çünkü biz Victoria kumaş boyası kullanıyoruz. Yumurta boyası almıyorum çünkü yetersiz kalıyor.
Bu sırada ikinci postalarımız kaynıyor. Evet, posta pişti.
Şimdi bir çorba kaşığı sirke koyduk. Sıcak su ekledik.
Direkt fırlatmayın yumurtayı da kırılmasın. Yani kaşıktan kaşığa yavaşça.
Tabii yavaş yavaş. Biraz bekletirsek daha koyu oluyor. Yoksa çok açık mavi oluyor.
Boyanın fazlasını alıyoruz. Öyle çok fazla çitileme yapmıyoruz.
Ovalamıyoruz, evet.
Ovalama yok.
Yoksa boya çıkıyor. yirmi yirmi beş taneye yakın mavi yapacağız biz. Yandım yandım.
Ben de yandım ha.
<laughs> Soğuk suya tutmuyorum çünkü sonra boya tutmuyor.
Çok sıcaklarmış. Çok da yağlı olmasın diye yağladıktan sonra yine bir tur siliyoruz. Renkleri çok güzel oldu ama.
Bak bazıları tutmuyor. Onlar da daha açık renk oluyor.
Daha güzel aslında çünkü iki, iki tür mavi oluyor. Hem lacivert hem şey.
Karıştırarak koyuyorsun, evet.
Daha çeşit renk oluyor.
Kendinden oluyor işte.
Şimdi mutfaktan bunları alalım. Kaza olmasın. Bir içeri götürelim. Diğerlerinin yanına. Tamam. Bu da yeşil. Gözüküyor mu? Aa, bu yeşil değil ki bu. Kahverengi çıktı.
Yeşildir. Sen biraz su koy.
Ha evet, yeşil.
Güzel bir yeşil.
Harbiden çimen yeşili gibi.
Karıştırıyoruz.
Çelik tencere olduğu için çizilmez. Peki kırmızıya mı bir tek sirke koymuyoruz?
Kırmızı ve sarıya.
Kırmızı olsa niye?
Öyle diyorlar.
Yeşil rengi almak zorunda değilsiniz. Sarı ve mavi karıştırarak ya da yapabilirsiniz. Biz aldık.
Çok yandığı için öbür ya. Oo.
Oo güzel. Bunu çok bekletmeye gerek kalmayacak.
Ya bunu kaydı yayınlamayın ya.
Ne olacak? Kırılan yumurtayı da alıyoruz yani.
Oo, güzel değil.
Üç tane, iki tane file verdik yüz yumurtada. File verebilirsiniz. Korkmayın, bu normal bir şey.
Bu yeni. İyi.
Üzerine tuz dök. Hatta ben şu an canım çekti. Birazdan Mickey kokusuna gelip yemek isteyecek. Yumurta yemezler ama bu olay olunca yiyorlar. Bu arada anne en sevdiğim kayısı kıvamında olmuş.
Seneye de inşallah.
Evet, Ketu Hrono.
Sıhhatle, mutlulukla. Bu sene biraz zor.
Yalnız en güzel renk yeşil oldu bence, baksana. Çok güzel boyaymış yeşil. Bunları yaptık, yağladık. Ben şimdi bunları da kurulayacağım. Renk renk yeşil oldu böyle ton ton. Bu arada diğer yumurtalarımızı biraz geç koyduğumuz için sıcak olması gerekiyor yumurtayı boyaması için ısıtıyoruz. Siz de yani eğer böyle kavanoz kavanoz yapacaksanız yine bunları ısıtmak gerekiyor kullanmadan önce. Direkt kullanamıyoruz. Bir posta daha yumurtaları haşlamaya koyuyoruz. Son posta. Uy, yandım.
Çok sıcak.
Uh. Uh. Peki anne, direkt yağ batırsak çıkarsak yumurtayı. Niye?
Sistemi bu.
Yanıyorum. Sıcak yumurta. Uy.
Sarı renk. Peki bunu şimdi böyle soğuk suda eriteceğiz.
Tamam.
Sonra üzerine sıcak yumurta suyunu koyacağız. Sarı rengi soğuk suda erittik.
Hii, gitti ben.
Aa, bir şey oldu.
Pat dedi gitti ben. Sahan da şu.
Nasıl hemen patladı be? O çatlayınca içine kaşık attık. Öyle dermiş eskiler. Kaşık atın.
Pof pof atıyor. Bunlar demek ki ince kabuklu. Başka yerden aldı. Bu farklı kutuydu evet.
Farklı kutuydu bu.
Onlar çok iyiydi. Bunlar çok zayiat vereceğiz.
İnce kabuklu daha iyi boyanmıyor mu?
Daha kalın kabuklu olması lazım ki çatlamasın.
Boyanmıyor. Sarı boyamız da hazır. Kaynar suyu koyduk. Üzerine şimdi yumurtaları koyuyoruz ve gayet rengi düzgün oldu. Buna sirke koymuyoruz. Sarı ve kırmızı renge sirke koymayın diyor. Birçok yumurta boyası şeyi var. Bizimki Victoria'ydı. Kumaş boya olarak geçiyor ama kabuk boyadığımız için zaten sıkıntı yok. Yumurtanın içinde geçirmiyor.
Birlikte haşlamıyoruz. Onun için içine geçmiyor.
Evet, sonradan yumurtayı koyuyoruz. Beraber haşlarsak.
İçine geçer. O zaman yiyemezsiniz.
O zaman turuncu yapmayalım çünkü zaten sarı çok güzel oldu.
Ve sarımızı bozmayalım, azaltmayalım.
Biz bu sarıya devam ederiz. Şimdi yumurtamız bitti. Bu boyalar bozulur mu?
Bir ay kadar dayanabilir kavanoz. Balkona koyarız.
Bir ay kadar boyayı soğuk yerde muhafaza edersin.
Yoksa üstü küf, küf yapıyor sonra zaman içinde.
Senin yüzünden kırmızı renk güzel olmadı baba.
Berbat oldu, berbat.
Kızın da morali bozdun.
Ne yaptı?
Kırıldı! <laughs> Kırıldı ya. Çok da güzeldi rengi. Sıcaktan elim yandı. Yani çok kolay gözüküyor ama sıcak yani. Bak. Yeni haşlanmış sıcak yumurta boyanmış. Hızlı hızlı yapmak gerek. Yağdan da kayıyor. Parmaklarımın uçlarını hissetmiyorum. Uy. Bir ay boyunca bunu yapabilirsiniz. Boya küflenmeyene kadar. Serin bir yerde tutarsanız boyayı bozulmaz. Yumurta bittikçe boyayabilirsiniz. Biz zaten kalabalığız. Bir de apartmandakilere vereceğiz. Bu çok sakat duruyor. İnşallah düşmez. Bu sırada Michele nerede diyebilirsiniz. Michele ders yapıyor. Yumurtalarımız bu şekilde rengarenk. Biz bunu cicili bicili tabaklarımıza da koyduk. Şimdi bir iki tane tabağı dışarıda bırakacağız. Geri kalanları bozulmasın diye buzdolabına koyacağız. Eline sağlık anne.
Seninle beraber yaptık hepsini.
Michele gel gel. Michele ders verdiği için bu videoda yanımızda değildi
Elimize sağlık.
Şimdi yumurtayı böyle
ama.
Aman.
boyadık. Kırmayacağım.
<laughs> Kırma.
Ne yapıyoruz biliyor musunuz? Adet bu, göster.
E sonra göster bayram oldu mu? Acelesi ne?
Aşkitom videoyu çekeceğiz, montajlayacağız,
Ha.
<laughs>
yayınlayacağız. Çok tatlı ama anne.
Zaman.
<laughs> Ama kırmayacağız, kırmayacağız.
Büyük olan, büyük olan yukarıda.
Kırar gibi. Büyük olan yukarıda, yumurtanın burnunu
Küçük yaşta olan aşağıda duruyor.
O kadar sıkma, aç elini, aç elini.
vurma.
Bu kadar. Sıkma öyle olmaz.
Sıkma sıkma, aç aç aç.
Aç.
Vuruyorsun bunu.
Şimdi diyorsun ki İsa dirildi.
Gerçekten dirildi.
Dirildi diyorsun ve vuruyorsun. Bu kadar.
Kırılan,
Kırınca ne oluyor? Kıran kazanıyor mu?
Kazanmış oluyor. O,
yumurtası
Kazanmış.
oyun.
kırılmayan kazanıyor. Sonra yumurta yiyorsun.
Sonra arkasını dönüyorsun. Yine aynısını söylüyorsun.
Kırılan yiyor. Aynı renk kesinlikle tokuşturulmaz.
Ne yok öyle bir şey, uydurma.
Yok, öyle bir şey yok.
Herkes sevdiği rengi alıyor.
Kırılmayan başka biriyle kırıyor.
Önemli olan iyi niyetlerle boyamak. Bu tip anneanneler güzel dualarla.
Bayram sevincini yaşatır.
Bizim dualarımızda dünya sağlığına kavuşsun, bu salgın bitsin.
Amin.
Artık ölümler, hastalıklar gelmesin. Nasıl şey yapıyorlar?
Nasıl?
Bir aşure yapıyorlar, paylaşıyorlar. Yumurtalar da boyanır. Komşulara, sevdiklerine paylaş. Herkes birbirinin yaptığı yumurtayı tadar. Aslında yumurta yumurta ama önemli olan niyet. Bizim de niyetimiz ne anne?
Bayramı kutlamak, bayram sevinci yaşamak.
Evet.
Onun için rengarenk yapıyoruz ki hem baharı da kutlamış oluyoruz. Bahar geldi.
Hem de duayla bu korona, bu salgın bitsin.
Evet.
iki bin yirminin kötü dönemleri geride kalsın.
Christos Anesti.
Kalite Gerçekten değil.
İsa dirildi. Aha.
Ay yandan vurdum diyor.
Aha.
Oo gittim.
Aa. Anne ne oldu ya?
<laughs> Ne bileyim, kırmızı almamam lazımdı.
Bir tane daha mı yiyeceksin ki?
Sana vuracağım.
Bak boşuna kırma.
Sana vuracağım.
Tam yavaş vur, korkuyorum. İsa dirildi. Anne bir de söyle.
Ne? Bugün hep kırılıyorum ha.
Kırana kadar devam edecek. Ha bravo, ben kırayım.
Kır hadi.
İsa dirildi.
Gerçekten değil.
Aldın mı? Senin popon mu kırık burnun mu?
Popom kırık, burnuna vuramıyor.
Elia.
İsa dirildi. O popon çevir.
Yumurta niye boyuyoruz?
O popon çevir.
Hristos Anesti.
İsa dirildi.
Gerçek.
Gerçekten dirildi.
<laughs>
Böyle böyle böyle. Babaya vurdu.
Öfkeyle kalkın.
İflas ettim.
Baba. Asketi septis limnasi Zoi harisameno Christos anesti ek nekron Thanaton, thanaton patisas.
Ya bir şey versene bana. Benim yeşilim vardı. Ben payla...